Herkese merhaba arkadaşlar, Yarım Kontak kanalına hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz üzere 2024 yılının Mart ayında Fiat fiyatlarını inceleyeceğiz. Evet, biraz garip oldu, farkındayım Fiat fiyatları. Seçimden önce bakalım Egea'da fiyatlar ne durumda? Bunlara bakacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam, izleyenlerin hala %98'i kanalımıza abone değil. Videoları beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Vakit kaybetmeden şöyle başlayalım. Egea'da biliyorsunuz ki 3 farklı kasa tipiyle satışa sunuluyor. Sedan, Cross ve Cross Wagon, yani Station Wagon. Biz her zaman gibi sedandan başlayalım. Bilmeyenler için söylüyorum. Egea Sedan 4 donanım seçeneğiyle satılıyor. Easy, Urban, Lounge ve son olarak da Limited olmak üzere toplam 4 tane. Easy'den başlayalım. 1.4 Fire 95 beygir, manuel vites, benzinli bir araç, atmosferik motor. Tavsiye edilen kampanyalı fiyatı 909.900 TL. Yani neredeyse artık bu da 1 milyona doğru yaklaşmış. Dizel versiyonlarına geçecek olursak 1.3 Multijet 95 beygir, manuel vites bu araçta 1.083.900 TL. Ya ben biraz daha performans arıyorum, yani 1.3 bana az gelir diyorsanız 1.6 motorunu tercih edebilirsiniz. 130 beygir DCT şanzımanı ile birlikte 1.240.900 TL'ymiş. Yeni gelen bir motor var. O da 1.5 turbo hibrit 130 beygir, o da 1.372.900 TL. Her pakette farklı alabileceğiniz opsiyonlar var. Mesela Plus paket diye bir şey varmış. O da Easy'de alınabiliyormuş. Güvenlik paketi olsun vesaire opsiyonlar mevcut. Easy'den sonra geçelim Urban'a. 1.4 benzinli 95 beygir manuel vites 964.900 TL. 1.3 Multijet 95 beygir manuel vites 1.138.900 TL. 1.6 dizel 130 beygir manuel vites 1.197.900 TL. 1.6 dizelin otomatiği ise 1.295.900 TL. 1.5 turbo hibrit 130 beygir otomatik vites 1.417.000 lira bir fiyatı var. Urban paketin de şu şekilde bir opsiyonları var. Bunları durdurup bakabilirsiniz. Urban paketten sonra geçelim Lounge pakete. 1.4 benzinli 95 beygir manuel vites 1.019.900 TL. Dizele geçecek olursak 1.3 Multijet 95 beygir manuel vites 1.193.900 TL bir fiyatı var. 1.6 dizel 130 beygir otomatik vites araç 1.350.000 TL. 1.5 turbo hibrit 130 beygir otomatik vites 1.472.900 TL'ymiş. Bunun da opsiyonları şu şekilde. Son olarak da en dolu paketi olan Limited'a bakalım.
1.4 benzinli 95 beygir manuel vites 1 milyon 74 bin 900 TL'ymiş. 1.6 dizel 130 beygir otomatik vites araç 1 milyon 405 bin TL. 1.5 turbo hibrit 130 beygir otomatik vites 1 milyon 527 bin 900 TL. Yani inanılmaz rakamlar. Hani bu fiyatlara C segmentinde daha güzel otomobiller var mı? Evet var. Ama hani bu araçlarda çok tutuluyor ülkemizde, seviliyor. En azından parçası diğerlerine göre biraz daha makul. Ben 1.6 dizel versiyonları için bir parantez açmak istiyorum. Yani ileride bu motorları özleyeceğiz. Keşke alsaymışız diyeceğiz yani zamanında. Ama iş işten geçmiş olacak. Gelecekte zaten bu dizel versiyonlar olmayacak.
Sus! Sus! Sus!
Ondan sonra da benzinler olmayacak. Yavaş yavaş artık elektriklilere doğru geçiş yapıyoruz. Bulunmaz nimet diyebilirim yani ben şu an bu 1.6 motor için. Hem performansı iyi, yakıtı iyi, otomatik vites, yani daha ne olsun. Tam da bizim ülkemizin sevdiği kombinasyon. Yani farkındayım, Egea'ya 1 milyon liraya üstünü vermek açıkçası insana koyuyor. Zamanında bu arabalar 55-60 bin liraydı. Ama ülkemizin de ekonomisi belli yani. Bundan 2-3 yıl önce biri diyecek ki Egea 1 milyon lira olacak. Hadi oradan ne diyorsun? Az salla falan derdim ama ne yazık ki izahın mizahı olmaz. Sedan'dan sonra geçelim Cross'a. Bu araç da çok tutulan, sevilen bir otomobil. Yani bayağı iyi bir satış rakamları yakaladılar. Sedan kasada olduğu gibi bu da 4 donanım seçeneğiyle satılıyor. Street, Urban, Lounge ve Limited. Hemen Street'ten başlayalım. 1.4 benzinli manuel vites 95 beygir araç 992.900 TL. 1.6 multijet 130 beygir otomatik vites 1 milyon 296 bin TL. 1.5 turbo hibrit 130 beygir otomatik vites yine 1 milyon 418 bin 900 TL'ymiş. Urban'dan devam ediyoruz. 1.4 95 beygir benzinli 1 milyon 37 bin 900 TL. 1.6 multijet otomatik vitesi 1 milyon 341 bin TL. 1.5 turbo hibriti ise 1 milyon 463 bin 900 TL. Urban'dan sonra geçelim Lounge'a. 1.4 benzinli 95 beygir 1 milyon 92 bin 900 TL. 1.6 otomatik vitesi 1 milyon 396 bin 900 TL. 1.5 turbo hibriti ise 1 milyon 518 bin TL. Son olarak da en dolusu olan Limited'a geçelim. Yine 1.4 benzinli 1 milyon 147 bin 900 TL. 1.6 dizel otomatiği 1 milyon 451 bin TL. 1.6 dizel otomatiğini almak istiyorsanız da 1 milyon 451 bin TL'yi gözden çıkaracaksınız. Son olarak da 1.5 turbo hibrit 130 beygir otomatik vites araç 1 milyon 573 bin 900 TL'ymiş. Geçtik Cross Wagon yani Station Wagon'a. İki donanım seçeneğiyle satılıyor.
Urban ve Lounge. Şöyle Urban'dan devam edelim. Urban donanımı iki motor seçeneğiyle satılıyor. 1.6 Multijet 130 beygir otomatik vites 1 milyon 363 bin 900 TL. Son olarak da 1.5 turbo hibrit 130 beygir otomatik vites 1 milyon 485 bin 900 TL. En dolu paketi olan geçtik Lounge'a. 1.0 Firefly 100 beygir manuel vites 1 milyon 246 bin 900 TL. 1.6 dizel otomatiği 1 milyon 418 bin TL. 1.5 turbo hibriti ise 1 milyon 540 bin TL. Yani station wagon'u ben tercih etmiyorum. Hem tipi güzel değil. Benim hoşuma gitmiyor. Bilmiyorum, sizler ne düşünüyorsunuz station wagon araçları için? Tamam, bagajı geniş ama ne bileyim ya, benim hoşuma gitmiyor. Alırken çok para ama satarken 5 para gitmiyor. Öyle de bir gerçeği var bu araçların. Station wagon kullananlar yorumlara bekliyorum. Araçlarınızdan memnun musunuz? Son olarak toparlayacak olursak, evet artık o da 1 milyona yaklaştı diyebiliriz Egea için. Elini çabuk tutan kazanır. Önümüzde bir seçim var. Bu fiyatlar seçimden sonra artacak. Orası bir gerçek. Sıfır araba alma gibi bir düşünceniz varsa elinizi çabuk tutun. Hemen hemen birçok videomda tavsiyeler vermişimdir. Ve verdiğim tavsiyelerin de doğru olduğunu görebiliyoruz. Sadece Egea için değil, diğer arabalar için de yani seçimden sonra bir zam göreceğiz diye tahmin ediyorum. Bu arabalar ne zaman düşer, nasıl düşer onu söyleyelim. Dolar ne zaman düşerse bu arabalar da o zaman düşer.
Vay canına! Ne diyor bu?
Yani 2 2 daha 4. Sizlerin yorumları bizim için önemli. Yorumlarınızı her videomda okuyorum ve cevap vermeye çalışıyorum. Bu videoda sizlerden karşılıklı yorum bekliyorum. Sizler bu fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi otomobiller alınabilir? Bunların istişaresini yorumlarda yaparsak sevinirim. Hem herkes bilgilenmiş olur. Bu videomuzdan bu kadardı. Bunun gibi kanalımızda bir sürü araba inceleme, test videoları mevcut. Onları da girip izleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.